Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Zoom H6 profesyonel ses kayıt cihazını bu videomuzda hızlı bir şekilde inceleyeceğiz. Şimdi cihazımızdan aynı sesi dinleyelim. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Zoom H6 ses kayıt cihazını hızlı bir şekilde anlatacağım. Evet arkadaşlar, masaya yaslanmamdan ortaya çıkan gıcırtı sesini bile çok rahat duyabiliyoruz. Hafıza kart girişi, kulaklık girişi, cihazın sesini açma kapama ve cihazı açma kapamayı da sol taraftan yapabiliyorsunuz. Sağ tarafa baktığımız zaman menü ve 5 voltluk bir adaptör girişi var. Cihazın altına bakalım. Burada kaydetmiş olduğunuz sesleri dinleyebileceğiniz hoparlör mevcut. Şimdi cihazımızı açma kapamayı gösterelim. Çok kısa bir sürede açılıyor ve ses kaydetmek için bu şekilde basmanız yeterli arkadaşlar. Kullanımı çok basit. Bu şekilde de bitirebiliyorsunuz ses kaydını. Biz pille kullanıyoruz. Şimdi pil yuvasını göstereyim size. Bu şekilde 4 adet uzun ömürlü bir pil kullanabilirsiniz veya 5 voltluk bir giriş mevcut. Şimdi çok kısa bir ses örneği daha dinleyelim. Deneme 1 2 ses kontrol. Deneme 1 2 ses kontrol. Bu şekilde menüye tıklayarak kaydetmiş olduğunuz sesleri de kontrol edebiliyorsunuz. İhtiyacınızı giderecek büyüklükte bir hoparlörü var.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.